Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü ihalemizin adı Bahçesaray Fakiye Teyran Türbesi ve Sündüz Şehitliği Bakım Onarım İşi. İhalemize toplamda 3 adet istekliye teklif vermiş bulunmakta. Tekliflerimizi elektronik ortamda açıyoruz. Birinci isteklimiz Sami Orhan. Sami Orhan. Firmanın sunmuş olduğu teklif 339.556 Türk Lirası. 339.556 Türk Lirası. Bu firma teminatı e-teminat olarak sunmuştur. 10.12.2021 tarihine kadar geçerli. Firmanın yeterlilik bilgileri tablosuna ilişkin imza beyannamesi bilgileri var. Ticaret gazetesi bilgileri var. Teminatın ait numarası var. EKAP tarafından verilen iş deneyim belgesi bilgileri var. Ayrıca mezuniyet belgesi sunmuştur. Bilgilerce mevcuttur. İkinci isteklimiz Aykule İnşaat Elektrik Taşımacılık Temizlik Ticaret Limited Şirketi Aykule İnşaat. Firmanın sunmuş olduğu teklif 345.526 lira 25 kuruş. 345.526 lira 25 kuruş. Bu firmada teminatı e-teminat olarak sunmuştur. 30.12.2021 tarihine kadar geçerli. Firmanın yeterlilik bilgileri tablosuna ilişkin Evet. Aykulen yeterlilik bilgi tablosuna ilişkin imza sürküleri var. Ticaret Gazetesi bilgileri var. Teminatın ETC numarası var. EKAP tarafından verilen iş deneyim belgesi bilgileri var. Üçüncü seklimiz Selime Bilen ve İGM Temizlik Taşımacılık Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Selime Bilen İGM Temizlik. Firmanın sunmuş olduğu teklif 289.241 lira 50 kuruş. 289.241 lira 50 kuruş. Bu firmada teminatı e-teminat olarak sunmuştur. 12.08.2022 tarihine kadar geçerli. İGM Temizliğin yeterlilik bilgi tablosuna ilişkin imza beyannamesi bilgileri var. İmza sürküleri var. Ticaret Gazetesi bilgileri var. Teminatın ETC numarası var. EKAP tarafından verilen iş deneyim belgesi bilgileri var. Selime Bilen'in yeterlilik bilgi tablosuna ilişkin imza beyannamesi bilgileri var. Ticaret Gazetesi bilgileri var. EKAP tarafından verilen iş deneyim belgesi bilgileri var. İş ortaklığı beyannamesine bakıyoruz. Selime Bilen %51, İGM Temizlik %49 oranıyla iş ortaklığı beyannamesi sunmuşlardır. İşimizin yaklaşık maliyetini açıklıyoruz. İşimizin yaklaşık maliyeti 391.775 lira 60 kuruş. 391.775 lira 60 kuruş. Bize teminatı e-teminat olarak sunan firmaların teminat tutarlarını kontrol ediyoruz.
Selime Bilen ve İGM Temizliğin teminat tutarı 9.000 TL. Aykule İnşaat'ın teminat tutarı 11.000 TL. Sami Orhan'ın teminat tutarı 11.000 TL. Teminat tutarları ve süreleri yeterli bulunmuştur. Burada birinci oturumu sonlanmıştır. İkinci oturumda gerekli değerlendirmeleri yaptıktan sonra EKAP üzerinden tebligat yapılacaktır. Katıldığınız için teşekkür ederiz. İyi çalışmalar diliyoruz.